Hepinizin beklediği yatırım videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle The Armory'e büyük bir yatırım yapıyorum. Tam tamına bir asgari ücretlik bir yatırım yaptım arkadaşlar. Neler aldım? Hangi koleksiyonlardan aldım? Neleri önemsedim? Neleri önemsemedim? Bunların hepsini ayrıntılı ayrıntılı anlatıyorum. Şimdi gelelim öncelikle yatırım yaptığım koleksiyonlara. Yeni kalkmış Graphic Design, Overpass iki bin yirmi dört, The Train iki bin yirmi beş ve The Sports and Field koleksiyonu. Yani Armory, Armory ile birlikte olan her koleksiyondan yatırımlar yaptım. Ve burada görmüş olduğunuz üzere C S Float ve Skinsmonkey üstünden fazlasıyla item aldığımdan bahsedebilirim. Ve yetti mi? Yetmedi. Daha da fazla item almaya çalışıyorum. Ve güzel itemlerimiz arada var. Ve önemsediğim itemler de var, önemsemediğim itemler de var. Fakat öncelikle koleksiyon koleksiyon gidelim. Neler düşündüm, neler aldım ve diyeceksiniz ki abi hiç kırmızı skin aldın mı? Hayır, hiçbir şekilde kırmızı skin almadım. Yani covert'lara hiçbir şekilde bulaşmadım. Birkaç tane pembe aldım. Onu söyleyebilirim ama genellikle ana alımlarımın hepsi milspec veyahut mor skinlerdi. Yani mavi ve mor aralığında daha fazla aldığımı kolay bir şekilde söyleyebilirim. Şimdi yeni kalkmış olan grafik dizayn koleksiyonundan başlayalım. Burada görüyorsunuz envanterim artık çok karıştı. Çünkü her şeyin her şey var. Toplamda otuz bir tane grafik dizayndan skinim var. Ve burada görmüş olduğunuz üzere Scar yabani böğürtlenlerin görevde kullanılmışından sekiz tane var. Bununla birlikte az aşınmış olarak iki tane ve beş tane de fabrikadan yeni çıkmışım var. Bunlarla yetinmiyorum. Tabii ki de burada araton geçişi var az aşınmış. Burada S G böğürtlenli kaplamadan, e, görevde kullanılmış. Gene burada, e, A K kırk yedi çapraz geçiş. Burada C Z kırk, e, C Z yetmiş beş Slonom, e, görevde kullanılmış. Böyle farklı farklı skinlerim var. Bu Starcade, buradaki Polisub ve P doksan daha önceden yatırım yaptığım itemlerdi. O yüzden bu, buralar aslında buradaki videoya dahil değil. Ama burada gene hoşuma giden itemler var ki tek günde bana beş altı dolar kazandıran Slonomlar var. Ben Slonomların tanesini yedi ila sekiz dolar civarına aldım. Bu koleksiyon oyundan kalktığı için aslında fiyatlar birazcık daha yüksek alışılmış olduğumuz fiyatlara göre kıyasladığınız zaman. Ama oyuna daha fazla drop'u düşmeyecek, garanti ve zarar ettiremeyecek bir yatırım bu. O yüzden de inanılmaz büyük alımlar yapmadım ama gene garanti bir yatırım olsun adına burada bayağı bir skin aldığımı görebilirsiniz. Ondan sonra grafik dizayndan sonra Overpass'e geçelim. Overpass aslında benim sevdiğim bir koleksiyon ve pahalı skinlerimde olduğu bir koleksiyon. Çünkü buradaki hem skinler güzel hem de uygun fiyatlı ve güzel şeyler bulabiliyorsunuz. Mesela burada benim C Z yetmiş beşlerim var çift Beretta görevde kullanılmış. Burada benim çok sevdiğim Galil Met- Metallic Skacak var. Az aşınmışları var, görevde kullanılmışları var. Bol bol var. Ee, Teal Graffiti burada gene fabrikadan yeni çıkmışından aldım. Az aşınmışını aldım. Diyeceksiniz ki abi neye göre alıyorsun? Şimdi videonun sonunda onları daha ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Niye bazılarından az aşınmış, bazılarından fabrikadan yeni çıkmış, bazılarından görevde kullanılmış alıyorum. Bunları ayrıntılı anlatacağım. Öncelikle bir aldığım skinleri görmüş olun.
Aa, Wurstholle var gene güzel skinlerden bir tanesi. Ben buna bayıldım. Farecik, inanılmaz tatlı bir skin. Zaten burada daha önce almış olduğumu bildiğiniz Krakow'la Zeus Ejder Horlaması gene daha önceki alımlarımdan aslında. Ama gene güzel skinler olduğunu görebiliyorsunuz Overpass'te de. Şimdi sırada tren var. Trende aslında aldığım skinler gene aynı mentalitede geçiyor. Ama trende birazcık daha ee, pahalı skinlerden de almaya çalıştım. Burada bir tane Zeus'un var ki craft'ını Pikachu yapmışlar. Bunu kesin bir şekilde oyunda kullanacağım. Bunu satmam bile zor olabilir. Satmak istemiyorum bunu. Sonra burada M P dokuz Latte saat var. Gene bu da sadece bir hafta bile geçmeden bana on dolardan daha fazla para kazandırdı. Dediğim gibi ben bir haftadan beri bu videoyu çekmeye çalıştığım için itemleri toparlamak, uygun fiyatlara buy order açmak, bunlarla uğraşmak beni çok çok yordu. O yüzden de her şeyi toplu güzel bir şekilde çekmek istedim. Mac'ten, e, Ray'dan çıkma gene oldukça güzel skinlerden bir tanesi. Zaten görüyorsunuz sınırlı hafif versiyonu yirmi altı dolar. Burada direkt e, gizli olan versiyonu otuz beş dolar. Aradaki fiyatların ne kadar aslında uçtuğunu görebiliyorsunuz. Ve oldukça halimden çok çok memnun olduğumdan söyleyebilirim. Devam edelim. Burada benim en sevdiğim ve en sevdiğim ve oyundan umuyorum ki bir sonraki kalkmasını umduğum e, koleksiyon var. Spor ve saha koleksiyonu. Oyundan kalkmasını umduğum için ve öyle bir isteğim de olduğu için şahsen ve şahsen en fazla alım yaptığım koleksiyon bu oldu ve en ağır yatırımımı burada yaptım. Zaten görüyorsunuz toplamda otuz dokuz tane P iki yüz elli küçük al. Görevde kullanılmış. Burada Yorkshire'ın görevde kullanılmışından toplamda yirmi dört tane. Tabii ki de arada bazı az, az, az aşınmışlar falan filanlar var. Onları uygun fiyatla bulduğum zaman alıyorum. Yoksa buy order'ların hepsi görevde kullanılmışlardı. Gene büyük bir alım Glock Axia inanılmaz bir skin zaten. Oyun içinde de yeni kullandığım Glock oldu, oldukça beni tatmin eden tatlı skinlerden bir tanesi. Sonra bunları daha önceden aldım ama şunu söyleyeyim arkadaşlar, bu aldığım fiyattan üç x arttı. Gökkuşağı kaşığı faktörünü iki tane elimde var ve keşke daha fazla alabilseydim. O dönemde daha fazla almak istemiyordum bundan ve şu anda pişmanlığını yaşıyorum. Bir tane az aşınmışım var ve gene keşke daha fazla alsaydım dediğim skinlerimiz ise buzul üç ton ve kızıl folyo. Bunları bir daha ucuza bulabileceğimi düşünmüyorum ve bu da beni çok fazla üzüyor. Ve ben de aslında buradaki sınırlı skinleri ucuza bulamadığım için pembeleri ve mavi klasmanları daha ucuza bulabildiğim için, gizli ve milspec'leri daha ucuza bulduğum için onlardan e, gitmeyi düşündüm. Çünkü mor skinler nedense kızıl folyo olsun, bu e, buzul üç ton olsun çok pahalı, alınacak gibi değil ve mantıklı da bulmuyorum. Peki neden bu koleksiyonları seçtim? Neden eski koleksiyonlara gitmedim? Şimdi arkadaşlar eski koleksiyonlarda stok az biliyorsunuz. Ama zaten fiyatlar da çok yüksek. Eski koleksiyondan ben iki yüz üç yüz dolara bir şey aldığım zaman üç yüz elli dolar olduğu zaman ben mutlu olmayacağım. Ama üç yüz elli doların tamamını böyle bir iki dolarlık skinlere yatırdığınız zaman hem bir katlama ihtimali daha yüksek oluyor, hem de ikincisi buy order'dan çok daha düşük fiyatları bulabiliyorsunuz. Çünkü C S Float biliyorsunuz ki buy order yapmanıza izin veriyor. Ve bazen de Skins Monkey olsun, C S Float olsun böyle farklı sitelerde indirimlere denk gelebiliyorsunuz. Skins Monkey demişken de videonun sponsoru Skins Monkey.
Biliyorsunuz ki global trading dünyasındaki en güvenilir takaslarından bir tanesi. Kolaylıkla takaslarınızı yapabilir, istediğiniz eşyalara ulaşabilirsiniz. LEGOCAN kodunu kullanarak ilk takasınıza beş euro varan bir bonus. Bununla birlikte kalmadan gene LEGOCAN kodunu kullanarak yüzde otuz yerine otuz beşe varan bir yükleme bonusuna sahip olabiliyorsunuz. Şimdi Skins Monkey'e teşekkür ettik. Hem açıklamada hem de sabitlenmiş yorumlarda var. Öncelikle sizlere bir buy order'larımı göstereyim. Tabii ki de burada biten buy order'larım oldu ama en azından tüm buy order'larımı rahat bir şekilde görün. Buradaki buy order'larımı teker teker okumuyorum. Bakmak, okumak isteyen pause alıp durdurabilir. Buradaki buy order fiyatlarımın büyük bir çoğunluğu artık aşılmış fiyatlar. Bu fiyatlara buy order'ı gelmiyor. Ama gelirse de hayır diyeceğim buy order'lar değil. Buradan bayağı ekmeğini yediğimi söyleyebilirim. Glock Axio olsun, bazı Zeus'lar olsun, özellikle Nova Yorkshire, P iki yüz elli Small Game, Slonom, bunların hepsi neredeyse e, buy order'lardan geldi. Ve sizlere şunu söyleyeyim, yaklaşık beş yüz elli dolarlık bir bakiyem vardı C S Float'ta, şu anda yetmiş altı dolarlık bir bakiyem kaldığını görebiliyorsunuz. Neler aldım C S Float'tan? Buradan hızlı bir şekilde gene teker teker gösteriyorum. En azından aldığım fiyatları görün. Şimdi diyeceksiniz ya, niye Minimal Wear? Niye Field Tested? Neden Factory New? Neye göre seçiyorsun? Arkadaşlar tamamen ve tamamen Buff ve Steam Market fiyatlarına göre seçiyorum. Çünkü bazı eşyalar çok fazla likit olmadığı için Steam Market fiyatı ile C S Float fiyatı aynı oluyor. Ve ona rağmen C S Float best deal olarak, yani ucuz ve uygun fiyatlı bir skinmiş gibi gösteriyor. O yüzden bazen Factory New almak salakça kalabiliyor. Veyahut bazen e, Field Tested almak da salakça kalabiliyor. O yüzden sürekli olarak cross references dediğimiz farklı sitelerden sürekli olarak fiyatları kontrol ediyorum ki Buff yüz altmış üçte bu skinin fiyatı kaç şu an? Steam Market'te kaç şu an? Aradaki Steam pazarı dolarıyla bu doların arasında ne kadar büyük bir fark var? Yüzdelik olarak hesaplıyorum ki en mantıklı şeyleri bulabileyim. Ve büyük bir çoğunluğunda Factory New olan skinlerin, fabrikadan yeni çıkmış olan skinlerin Steam pazarın ve C S Float fiyatlarıyla neredeyse aynı olduğunu gördüm. O yüzden de şahsen birazcık daha az aşmış ve field test almaya çalıştım. Diğerleri içerisinde buy order açtım. Her skinden elimden geldiğince ne almak istiyorsam, ne hoşuma gidiyorsa buy order'ları açtım. İşin sonucunda bu eşyalar trade up'lık kullanılacak eşyalar. Bu eşyaların sonucunda M dört A bir S Fade'ler, C M Y K A W P'ler, bilmem neler, sürekli ilginç ilginç şeyler çıkacaklar. YouTuber'lar olsun, trader'lar olsun, normal senin benim gibi kullanıcılar olsun. Bu eşyaları gelecekte bir iki yıl sonra alacağız. E zaten en son gelen güncellemeyle birlikte Armory'den artık skinlerin kalkabileceğini öğrendik. Grafik design öyle kalktı. Ben diyorum ki Armory'den madem skinler kalkacak, asıl şimdi alınması gerekiyor. Çünkü elbette cash gelecek. Elbette Cobblestone gelecek. Bunların leaklerini görüyoruz. Zaten cash hazır. iki bin yirmi altının ilk yarısında net bir şekilde cash'i göreceğiz. E bir tane aradan koleksiyon çıkar. Eskilerden kalma bir tane sticker koleksiyonu var. E onu da kovarlar yakın bir zamanda. E şimdiden aklımda iki üç tane şey oluşuyor. Eski charm koleksiyonları var. E onları da kovacaklar. Skinleri de kovacaklar. Arada böyle akıl kârı olabilecek şeyler var. O yüzden de bakalım neler bizi bekliyor. Devam etmem gerekirse Ee, dediğim gibi buy order'ları çok fazla kullandım. Çok fazla skin buy order'dan geldi. Siz de cross referans yapmak isterseniz buradaki skinlere bakabilirsiniz. Bazıları tabii ki de daha ucuz, bazıları çok daha inanılmaz ucuz, bazıları da fiyattan daha pahalı. Hepsinin iyi bir alım olduğunu düşünmüyorum tabii ki de. Ama arada çok iyi alımların olduğunu ve çok çok uygun fiyatlara çok uygun skinler alabildiğimi de söyleyebiliyorum. Mesela buradaki örnek veriyorum. Ee, neye bakıyorsunuz derken şuradaki Zeus'un arkadaşlar Tren iki bin yirmi beş koleksiyonundaki bu skinleri beş dolar ve altına gördüğüm anda anında alıyorum. Hiç affetmiyorum. Yapıştırıyorum. Kullandığım filtreleri de sizlere hızlı olarak göstereyim. Mesela burada Field Tested e, bir tane koleksiyonumuz var arkadaşlar. Buradaki Field Tested skinleri Crossfade olsun. Buradaki e, grafik dizayndaki skinleri ise alma sistemim tamamen şu. iki nokta altmış ve yetmiş arasındaki bu skinleri alıyorum, affetmiyorum. Zaten görmüş olduğunuz üzere insanların buy order'ları iki nokta altmış dörtte var. O yüzden de bir iki sentin lafını çok fazla etmemek gerekiyor. Denk geldiğiniz zaman almanız hayırlı bir şekilde oluyor. Sonra burada e, Yorkshire az aşınmışmış. O yüzden aşağı iniyorum birazcık daha. Farklı şeyler bulabilir miyiz diye. Aa, Glock Pink D T Pad. Konuşmadık. Çünkü bu e, farklı bir koleksiyondan. iki bin yirmi bir Mirage koleksiyonu ama bunu da aldım. Çünkü buy order'ıma geldi. Zaten şu anda yetmiş sekiz dolarlık öylesine bir buy order koydum. Zaten şu anda yetmiş dolar, yetmiş dokuz dolarlık bir buy order var. O mantıkla baktığın zaman aslında mutlu bir şekilde hayatıma devam edebiliyorum. Çünkü hala da çok pahalıya satılan bir skin görmüş olduğunuz üzere. Bunu ben aldım. Benden önce doksan yedi, doksan dokuz, seksen sekiz, yüz yirmi beş dolarlara kadar satıldı. Tabi burada özel craft var. O yüzden buna çok fazla takılmayın. Ama yine craft olmayan skinlerin ne kadar pahalıya gittiğini görebiliyorsunuz. Bu da özel farklı yatırımlarımdan bir tanesi. Pahalı e, skinlerimden bir tanesi. Yorkshire'lar ve P iki yüz elli Small Game'ler, yani grafik, e, grafik design demişim. Sports ve Field koleksiyonundaki buradaki mavilerimizi arkadaşlar ben doksan sente buy order'la aldım. Neredeyse hepsini ve hepsi doksan sentten çok daha ucuza geldi. Burada altmış bir sentlere bile gelenler vardı, siz düşünün. Çünkü bazı insanlar elinden bir an önce çıkarmak için uğraşıyorlar ve çıkarmaya çalıştıkları zaman sizler kar edebiliyorsunuz. Ve bununla da birlikte çok çok güzel şeylere sahip olabiliyorsunuz. O yüzden de burada ne kadar ucuz fiyata aldığım belli başlı skinleri görebilirsiniz. yetmiş sekiz sent var, yetmiş üç var, altmış dört var, seksen üç, seksen iki, seksen, seksen, seksen iki, seksen iki, seksen iki. Hani görüyorsunuz ki buy order'ımla hep aşağıya satılıyor ve toplu toplu da satan insanlar olabiliyor. Çünkü almak istedikleri belli başlı skinler oluyor. Bir an önce satayım, bir an önce kurtulayım oluyor skinler konusunda. Ve bir anda benim buy order'ıma düşebiliyor. O yüzden aslında buy order'la operasyon skin'i almak ve bunun yatırım yapmak çok iyi. E, Slonom gördünüz on dört dolar mı ne Steam pazarında? yedi dolar aldım arkadaşlar. İki kat. Yani ölüsü iki kat bunun ya. Çok çok güzel. Glock Axie altmış altı dolara aldım. Çok iyi bir fiyat. İnanın bana Glock Axie gibi bir skin için. sekiz dolara diğer Slonom'ları almışım mesela. Burada gene Factory New Teal graflarımız var.
Hani burada görüyorsunuz. Ben bu videoyu sizlere bunların hepsini göstererek çekmek istiyorum ki benim aldığım fiyatları bilin. Neler aldığımı bilin ve nasıl bir mantıkta aldığımı bilin. Şimdi büyük bir çoğunluğunuz diyecek ki aa Egecan toparlamış, ne güzel, ne kadar da güzel, ben toparlayayım. Arkadaşlar eğer fiyatlarını cross referans yapmazsınız, Steam Market'e bakayım, C S Float'a bakayım, şuraya bakayım, buraya bakayım demezseniz zarar edersiniz. Neden? Ben neden şu anda mesela Small Game almıyorum? Soracaksınız. Hani param mı bitti? Param bitmedi. Small Game'in şu andaki en ucuz buy order'ı doksan sekiz sente. Ben bunları zaten doksan sent ve aşağısını topluyordum. Ben niye on sent fazla vereyim ki? İnanın bana yüklü alımlarda arkadaşlar on sentin beş sentin hesabını yapmanız gerekiyor. Ben buradayken toparlamaya başladım. E, grafiği tam, siz tam göremiyorsunuz. Hemen kameramı sizler için yerini değiştireyim ki siz de grafiği görebilirsiniz. Grafik burada düşer düşmez ben burada toparlamaya başladım. Çünkü grafiği takip ediyordum. Yükseldi, düştü. Düşer düşmez ben hemen almaya başladım ve düştüğü için de alımlarımı güzel bir şekilde yaptım. Tabii şimdi siz gene burada seksen sente falan satılan birkaç tane skin görebilirsiniz. Ama bunları kim satılıyor? E, doksan sekiz sente koyan e, en yüksek buy order'ın sahibi alıyor tabii ki de bunları. Böyle olunca doksan sekiz sente sizin bir sürü P iki yüz elli alma ihtimaliniz de var. Böyle olunca da bana mantıksız geliyor ve neden daha, ben daha fazla para vereyim diyorum. O yüzden de buy order'larımın seviyelerini en azından siz gördünüz. Hangi sitelere hangilerini alıyorum, neler yapıyorum, neler satıyorum. Burada mesela bir sürü canceled var. Bu canceled'ların sebebi de item bir anda artıyor, bana itemi çok ucuza vermiş. Ben sana bu itemi bu kadar ucuza vermek istemiyorum diyor. dört, e, yüzde dördünü kaybediyor sattığı paranın. Cancel'lattırıyor. Yani bu birazcık şerefsizlik ama işin sonucunda burası bir piyasa, oldukça normal olduğunu söyleyebilirim. Yapacak bir şey yok ama en azından burada artık neler aldım, neler almadım, neler yaptım, neler yapmadım görebilirsiniz. Bundan önceki itemler zaten normal benim klasik olarak alım satım yaptığım eşyalardı. Hani normalde bıçak alım satımı yapıyordum zevkine tamamen. Burada işte Huntsman Knife'lar, Urban Mask'lar, Doppler'lar. Kar getiriyor muydu? Getiriyordu da yani bıçak başına beş altı dolarlık kar şahsen benim uğraşacağım ve uğraşmak istediğim bir şey değil. O yüzden de ben şahsen çok çok fazla umursamadım. Mesela Starcade'i elli dört dolara almışım. Burada Starcade şu anda seksen doksan dolar civarında para ediyor Steam'de. Ki üstündeki stickerları da sizlere ne kadar ettiğini göstereyim. Bu tabii ki daha önceden aldığım bir alım ama en azından siz de görmüş olun. Buradaki stickerlar zaten artık oyundan kalkan stickerlar. Hem stickerların güzel bir parası var. Hem de burada bir tane altı dolarlık, bir tane yirmi bir dolarlık sticker var. Hem de craft. O yüzden kötü değil. Buradaki benim en kötü alımım A W P Krakow. Ee, bunu bir önceki güncelleme gelmeden önce almıştım. O yüzden de fiyatı diğerlerine göre birazcık pahalı kalmıştı. Ee, tek zarar ettiğim şey bu yedi sekiz ay içerisindeki tek zarar ettiğim şey Krakow ama diğer ettiğim karlardan bunu toparlamış oluyorum. Ki Krakow'da gelecek dönemde bana o parayı fazlasıyla kazandıracaktır. Ha bakın, Factory New Rainbow bunlar. elli yedi dolara almışım ve ben bunları bargain'la aldım. Buy order'ı bile atmadım.
Bargain'la aldım. yüz otuz altı dolara satılıyor şu anda arkadaşlar. Aradaki fark yedi ay. Dedim ki Sports ve Field koleksiyonu çok güzel bir koleksiyon. Skin çok güzel bir skin. Bu skin net artacak. Bazen çok fazla düşünmenize gerek yok. Hani Anadolu yatırımcısı vardır ya, şey der. Yazın daha fazla insanlar tatile gideceği için uçaklar artar. Pegasus T H'ye borsa e, kağıdı alalım der. Aynı mantık. Bazen basit bir insan olacaksınız arkadaşlar. Ben basit bir insanım, muzumu soyar yerim. O misal. İzlediğiniz için teşekkürler. Bugünlük benden bu kadardı. En azından ayrıntılı bir şekilde elimden geldiğince sizlere her şeyi gösterdiğime inanıyorum. Umarım ki video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse lütfen kanala abone olabilir, videoyu beğenebilir ve yorumlarda neler istediğinizi yazabilirsiniz. Unutmadan tekrardan hatırlatmak isterim. Bu bir aslında yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Kazandığınız veyahut kaybettiğiniz paradan ben hiçbir şekilde sorumlu değilim. Bunları da bilin, dikkat edin ve ben bu şekilde para kazanıyor olabilirim ama unutmayın ki sistem şudur. Sen başkasının para kazandığı sistemde parayı kazanamazsın. Bu ne demek oluyor? Siz benim yaptığım eşyalara odaklanırsanız inanın bana ya siz zarar edeceksiniz ya da ben kar etmeye devam edeceğim. O yüzden de mantıklı bir şey değil. Kendi skinlerinizi ve kendi koleksiyonlarınızı bulmanız gerekiyor. Bu da çok önemli bir şey. Ben P iki yüz elli Small Game alıyor olabilirim. Small Game almamdaki sebep P iki yüz elli çok güzel olduğu için değil. Buy Order'daki Milspec'teki en ucuz skin P iki yüz elli olduğu için. Başka bir skin daha ucuzdur, ona geçersiniz. Yani arkadaşlar skin olarak bakmayın. Koleksiyon ve koleksiyon seviyesi olarak bakın. Milspec mi, gizli mi, covert mı, bilmem ne mi, onlara bir dikkat edin. Zekice davranın. Kimse sizlere ücretsiz para kazanmayı öğretmiyor. Ben dahil olmak üzere. Bu işin içerisinde ben para kaybetmiyor olabilirim ama siz kaybedebilirsiniz. O yüzden de dikkatli bir şekilde okuyun. Anlamadığınız yerlere sorun. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Tekrardan görüşürüz. Bay bay.